Vincent van Gogh'un kısa hayatı. Erken dönem ve eğitim. Doğum ve aile. Vincent van Gogh, 30 Mart 1853'te Hollanda'nın Groot-Zundert kasabasında doğdu. Babası bir Protestan rahipti ve Vincent, altı kardeşin en büyüğüydü. Gençlik yılları. Sanatla ilgisi genç yaşlarda başladı ancak resmi bir sanat eğitimi almadı. 1869'da Lahey'de bir sanat galerisi olan Goupil and Cie'de çalışmaya başladı. Çalışma ve seyahatler. Galeride çalıştıktan sonra Londra ve Paris'te farklı işlerde çalıştı. 1876'da din adamı olma arzusu ile İngiltere'ye gitti ancak bu hedefinden vazgeçti. Sanat kariyeri. Sanata yöneliş. 1880'de Belçika'da sanat eğitimine başladı. Brüksel ve Anvers'te sanat akademilerine katıldı. İlk başarılar. İlk önemli eseri Patates Yiyenleri 1885'te tamamladı. Daha sonra Paris'e taşındı ve burada izlenimcilik ve yeni izlenimcilik akımlarından etkilendi. Arles dönemi. 1888'de Güney Fransa'da Arles'e taşındı ve burada Paul Gauguin ile birlikte çalıştı. Ancak bu işbirliği kısa sürdü ve ruhsal sorunları başladı. Son yıllar ve ölüm. Sağlık sorunları. Van Gogh yaşamı boyunca ruhsal bozukluklarla mücadele etti. 1888'de bir kavga sırasında kulağını kesmesi bu durumun en bilinen örneklerindendir. Son dönem. 1889'da Saint-Rémy-de-Provence'da bir akıl hastanesine yattı ve burada bazı en ünlü eserlerini yarattı. Ölüm. 27 Temmuz 1890'da kendini vurarak intihara teşebbüs etti ve 2 gün sonra 29 Temmuz'da öldü. Yıldızlı Gece hakkında detaylı bilgi. Yapım yılı ve yer. Yıldızlı Gece, La Nuit Étoilée, Vincent van Gogh tarafından 1889 yılında Saint-Rémy-de-Provence'daki akıl hastanesinde kaldığı sırada yapıldı. Malzeme ve teknika. Eser, tuval üzerine yağlı boyayla yapılmıştır. Resim dönen yıldızlar ve ayın parlak ışıkları altında bir gece gökyüzünü tasvir eder. Alt kısımda Saint-Rémy kasabasının bir kısmı ve büyük bir selvi ağacı yer alır. Sanatsal analiz. Eser, Van Gogh'un duygusal ve ruhsal durumu hakkında derin bir içgörü sunar. Dönen yıldızlar ve enerjik fırça darbeleri, sanatçının içsel kargaşasını ve duygusal yoğunluğunu yansıtır. Eserin önemi. Yıldızlı Gece, Van Gogh'un en tanınmış ve en değerli eserlerinden biridir. Modern sanatın başyapıtları arasında yer alır ve bugün New York'taki Museum of Modern Art'ta, MoMA, sergilenmektedir. Etki ve miras. Eser, Van Gogh'un ölümünden sonra büyük bir ün kazandı ve birçok sanatçıya ilham kaynağı oldu. Yıldızlı Gece, sanat tarihinin en çok incelenen ve hayranlık duyulan eserlerinden biri olarak kabul edilir.